Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraber Fotoğrafın Dili Olsa programına başlıyoruz. Bu fotoğrafta yakın zamanda kaybettiğimiz Melih Kızılhisar görmektesiniz. Yanında da Doktor Nuri Özdemir ve Doktor Mesut Erzurumlu görmektesiniz. Bu fotoğraf Deniz'de Gar Gazinosu'nda çekildi. Gar Gazinosu kurulduktan sonra bazı toplantıların çoğu artık e, Pamukkale'den ziyade oraya doğru kaymaya başladı. Bunun sebebi ne gelince de e, Pamukkale'nin biraz uzak oluşundan kaynaklanıyor. Yani günübirlik dönmek isteyenler genelde Gar Gazinosu'nu tercih ederlerdi. Ama otele gidenler hafta sonu olduğu için iki gecelerini burada geçirirler ve iki gecenin sonunda da tekrar denize dönerlerdi. Değerli izleyenler, şimdi size çok eski yıllara götüreceğim. Bunu ancak izleyen kişiler hangi yıl olduklarını çok iyi bilecekler. Fotoğrafta gördüğünüz gibi kimler var kimler? Bekir Ergün, Huriye Ergün, Özcan Soylu, Osman Sayan, Nilgün Ulubaşoğlu, Halil Ulubaşoğlu, Ahmet İnceoğlu ve eşi Nazan İnceoğlu, Sevda İnanoğlu, Sıdıka Şahin ve Duygu Ulubaşoğlu'nu görmektesiniz. Burada bir yaş günü fotoğrafı olarak hatıralara geçen bu fotoğraf, artık burada bulunan kişilerin bir kısmı vefat etti. Kızların hepsi de hepsi de büyüdüler, büyüdüler ve büyüdüler. Kalanlara da buradan sağlıklı ömürler diliyorum. Değerli izleyenler, şimdiki göstereceğim fotoğrafı yine bir ödül töreninden bir fotoğraf, bir anı. Fotoğrafta Denizli'nin valisi Sayın Yusuf Ziya Göksu. Yusuf Ziya Göksu'ya plaketi vermek için sahneye davet ettiler ve Yusuf Ziya Göksu valimiz de e, Denizli'nin tanınmış Babadağlı tekstilcisi Ahmet Gökşin'e e, plaketini verdi. Gerçekten de e, böyle bir toplantılar Deniz'de çok sık yapılırdı yani.
Şimdi de yapılıyor. Yani ödül törenleri yapıl-, yapılmakta. Yani yapılmasında da fayda var. Bu tip görüntülerde e, hem çalışanlara hem işverenlere birer teşvik olmuş oluyor. Ben bunun devamını her zaman arzu ederim. Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, Fotoğrafın Dili Olsa programında sonuna geldik. Burada bir sonraki haftada buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.